Arkadaşlar sizlere küçük bir haber vermek istiyorum. Arkadaşlar bugün bir çekiliş yapacağım. Arkadaşlar çekilişe bütün takipçilerimi kattım, yani katıldım, katılıyorum falan yazmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Ben yani hiç yorulmayın diye bazen de şeyler şey olduğu için bazen de yorumlar kapalı olduğu için yazamayacağımız için ben de arkadaşlar direkt kendim bütün takipçilerimi yazdım. Sadece bu kadar kişi yazdım. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sadece 45 kişiden 44 kişiden sadece 7 kişi yazdım arkadaşlar. Çünkü onları da diğer çekilişlerde seçeceğim. Yani üzülmesinler. Yani hiç üzülmelerini istemem. Yani üzülürlerse ben de üzülürüm. Üzülmesinler çünkü onlar daha güzel çekilişlerde katılabilirler. Arkadaşlar okuyun şöyle. Geliyorum. Kime çıkarsa PKX'de ne isterse onu yapacağım arkadaşlar. O zaman çevirelim. Evet, şimdi şunu çevirelim. Bakalım kim çıkacak. Ve arkadaşlar Pınar Defne XD arkadaşımız kazandı. Ve şunu kazandı. PKXD'de ne istersek onu yapacak bana. Evet, çok iyi. Evet, Pınar Defne arkadaşımız ne zaman müsaitse ona, o zaman ne isterse onu yapacağım.